Hop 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 hop. Hey hey. Farid'in yanına girmek yasak demedik mi?
Girmesine ben izin verdim Naza.
Serdar Farid'in yanına kimse girmeyecek dedi Aslı. Unuttun mu?
Sorumluluğu ben alıyorum Naza.
Öyle mi? Peki. Buyurun.
Son bir defa kocasını görmek istedi.
Ya görüp ne yapacak o uğursuz Allah aşkına ya? Hem sen bu kadını iyi tanıyor musun Aslı?
Dila abla benim hayatımı kurtardı. O çok iyi bir kadın.
Biz ne iyiler gördük Aslı. Kudüs ordusu yakalanan Farid'i gözden çıkardıysa kadına öldürme görevini vermiş olabilirler.